Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Pazartesi günü tatil. Herkesin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Ee, geldik çatımıza. Okuldan döndük. Kuşlarımızı açtık, attık havaya. Akşamüstü zamanı. Da bunlar niye bu kadar hızlı indi? Şöyle yere alalım. Güzel. Bunlar zaten dışarıda olanlar. Postanın kanadı bantlı, bu uçmuyor. Yani diğerlerinki ona göre bir tık daha hafif. Dışarı git gel yapabiliyorlar. Yavrular iyi büyümüş yavrular. Bir hızlı büyüdü ama yavrular. Güzel oldu. Bunlar ye-, bunlar ne yapıyor? Bunlar yumurtaya yatıyor herhalde yine galiba. Kaçak yok. Kuş uçuran yok. Sessiz sakin. Bakalım. Bir şeyler gelir mi? Bir şeyler gelir umuduyla çatımıza çıktık. Bakalım inşallah gelir bir şeyler. Şimdi ben çatıya çıktığım gibi video açtım. O tarafın eşhanelerin falan yemini falan vermedim. Bir onların yemini verip hemen geleceğim, video açacağım geri. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim ikili şurada. <clears throat> Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şöyle bir tanesi burada. Yani ikisi de yan yana şu an. Yükseldiler bayağı. Şimdi ben araba atacaktım normalde de. Eyt be. Ne yaptın lan öyle? Aha, kaçak geldi. Tepede kuş var. Şuradan döneyi alayım.
Dönek döndü. Çınar Arap geldi lan. Nereye gitti o? Bir tane Arap geldi mi? Şuralara bakacağım bir. Yok. Nereye gitti oğlum ya? Ha, mok tepedeler la ta. Bunlar bizim komşunun herhalde. Arka taraftaki. Hadi la şu kahverengi bekliyorum.
Salak ya, orada git şeyde borda doyurdu karnını resmen. Şimdi şunları bir kapatalım. Biraz dinlensin onlar. O sırada etrafta bir kuş var mı ona bakayım da. Ona göre atarız geri. Çen saat yedi çatına gitmeyi düşünüyor musun? Saat yedi çatına gitmeyi düşünüyor musun? Bana ne?
Ulan bana oynattırmıyor.
Sen bağıra çağıra oynuyorsun. Ha, siktir ya, öldürecektim canı bir ya. Yapıyorsun çünkü. Ya yürü git hiç de bile diyor geri zekalı.
Gel konuşma.
Yürü git çatına. Şimdi bunları kamerayla atamayacağız ki. Zaten kamerayla çekim yapamıyoruz. Şimdi bir de kol sakat hiç yapamıyoruz. Ben şunları bir atıp açacağım video geri. Geri vazgeçtim uçurmaktan. Açtım geri hepsini. Takılsınlar diye.
Oğlum çok iyi gol.
Şeyleri hala aynı sayılar. Hiçbir değişiklik yok.
Bak.
Bakalım az kaldı. Çekecek bir şey de kalmadı. Yine kuşmuş gelirse ben video açarım ama şimdilik kapanışımızı yapalım. Güvercin Çiftliği kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.